Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda yine araba veriyoruz. Hatırlarsanız şu videomuzda arabayı vermiştik. Tek Fener'e ilk ulaşan kişiye arabayı hediye edeceğimi söylemiştim ve Han Auto arkadaşımız Fener'e ilk ulaşarak arabayı sahibi olmuştu. Bu sefer daha farklı bir arabayla karşınızdayım ve bu sefer dağa geldim arkadaşlar. Bildiğiniz oyunun en yüksek dağlarından birine geldim. Yolu gayet dik. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi yol gayet dik. Yokuşlu bir dağ. Bakalım bu dağa ilk ulaşıp bu arabanın sahibi kim olacak, hep beraber göreceğiz. Şimdi yazalım. Gelene bedava araba veriyorum yazacağım. Bakalım kim gelecek, merak ediyorum. Araba gayet güzel. Arabanın kaputu falan açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arabanın kaputu gayet açılıyor. Bir daha yazalım. Bir daha yazalım. Ben burada videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar. Bakalım daha biri gelecek olursa tekrardan videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız daha ilk gelmeyi başardı. Bakalım adı neymiş? Ultra Legends isimli arkadaşımız e, daha ilk ulaşmayı başardı.
Kazandın ve arabanın sahibi sen oldun diyelim. Ve arabayı arkadaşımıza bedavaya veriyoruz. Arabayı aldı an videomuz. Evet, arabayı aldı. Ee, teşekkür ederim diyor. Rica ederim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Dağa ilk ulaşan arkadaşımız Ultra Legends isimli arkadaşımız oldu ve bu aracın sahibi oldu. Daha fazla bu tarz yarışma istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.